Gün ortasına hoş geldiniz değerli izleyenler. E, gayrimenkul sektörünü bugün konuşacağız. Önemli bir konu. Ee, dediğimiz gibi çok uzun zamandır birikmiş bir e, talebin olduğu bir alan orası. Fiyatların uçup gittiği bir alan oldu orası. Aslında e, iki bin yirmi beş ilk çeyrek gayrimenkul tarafında e, fena başlamamıştı. E, ama tabii ki gözümüz kulağımız faizlerdeydi. Şu faizler ah bir düşse o talep nasıl patlayacaktı? Ama o da olmadı. Bir takım aksilikler yaşandı. <clears throat> Dolayısıyla bütün bu işler bu tabloya nasıl yansıyor? Sektörün beklentilerini e, Akyapı gibi çok önemli bir şirketin yönetim kurulu başkanı Hüseyin Dinçel'le konuşacağız. Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, şimdi <clears throat> müsaade ederseniz e, bugün önemli datalar da açıklandı konut tarafında. E, sevgili Tuğba Özay bize biraz e, konut gayrimenkul tarafında gelen bu son dataları e, özetlesin. Tuğba merhaba.
Ahu merhabalar.
E, denk de düştü. E, biraz öyle de organize etmiş olduk. Biraz dinleyelim senden. Bugün konuşacağımız gayrimenkul sektörüyle ilgili, konut sektörüyle ilgili e, son gelen datalar neler oldu? Ne anlatıyor piyasaya dair?
Şimdi girişte dikkat çekmiş olduğun konu çok önemli bir konu. iki bin yirmi dört yılında en çok etkilenen, özellikle yüksek borçlanma maliyetlerinden en çok etkilenen sektörlerin en başında tabii ki konut ve gayrimenkul sektörü geliyordu. Ve, e, sıkılaştırma politikalarının hala devam ediyor olması, finansal dalgalanmalar gibi etkenler faize duyarlı otomotiv ve inşaat gibi sektörler üzerinde etkilerini biraz daha hissettiriyor, daha yoğun hissettiriyor diğer sektörlere kıyasla. Ama konut sektörü Türkiye'nin lokomotif sektörü olmakla birlikte hala güçlü duruşunu da bir yerden, e, devam ettirmeye sürdürüyor. Bugün açıklanan verilerde aslında Nisan ayında özellikle, e, dört ayın zirvesinde konut satışlarının yaşandığını görüyoruz. Aslında biraz datalardan bahsedeceğiz. Konut satışları rakamları açıklandı. Şimdi rakamlara baktığımızda TÜİK verilerine göre Türkiye genelinde konut satışları Nisan ayı itibariyle bir önceki yılın aynı ayına kıyasla yüzde elli altı virgül altı artış gerçekleştirdi. Yıllık bazda artışa baktığımızda yüzde elli altı virgül artış, e, yüz on sekiz nokta, yüz on sekiz bin üç yüz elli dokuz konut, e, satışındaki artışa işaret etmekle birlikte Ocak-Nisan ayı arasındaki döneme baktığımızda da burada da yüzde yirmi yedi virgül dokuzluk artışın ön plana çıktığını görüyoruz. iki bin yirmi beşin ilk dört ayında en fazla Nisan ayında konut satışı gerçekleştiğinden bahsedebiliriz bu anlamda. Konut satışlarının en fazla olduğu illere baktığımızda İstanbul, Ankara ve İzmir gibi iller ön plana çıkarken Türkiye genelinde ipotekli konutlar tarafında satışların ne rakamda olduğuna baktığımızda da Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz kırk yedi oranında bir artış dikkat çekmekte. Tabii ki son yılların en önemli konularından biri yabancıya olan konut satışının durumuydu. Yabancılara yapılan konut satışlarına baktığımızda da Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on üç virgül iki oranında bir artışın gerçekleştiğini görüyoruz. E, aylık bazda bir artış olmakla birlikte Ocak ve Nisan arasındaki döneme baktığımızda da burada yaklaşık e, yıllık bazda yüzde on üç virgül beş oranında reel bir e, düşüş var. var. En çok yabancılardan kim yatırım yapıyor konutlara Türkiye diye baktığımızda ise Rusya, İran ve Ukrayna ülkeler olarak ön plana çıkmakta. Bir diğer konu tabii ki konut satışları ve konut üretimi tarafındaki arzın sınırlı olması, maliyetlerin çok yüksek olması, konut piyasasındaki dalgalanmaları yaratan ya da dalgalanmalardan etkilenmeyi e, ön plana çıkartan gerekçelerden de. Burada özellikle Şubat ayında bir deprem yaşadık. Bu depremin etkisiyle kentsel dönüşümün hızlandığını biliyoruz ve sadece bu değil aslında. Büyüme beklentilerine baktığımızda Türkiye İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği'nin iki bin yirmi beş yılı içerisinde inşaat sektöründe yaklaşık yüzde beş oranında büyüme beklediklerini görmekteyiz. Bu da yaklaşık büyümenin iki puan civarında artması anlamına geliyor. iki puan buradaki iki puan deprem bölgesindeki alt ve üst yapı yatırımlarının yaklaşık bir buçuk iki puanı kentsel dönüşüm projelerinden kaynaklanmasını bekliyor diye düzeltelim. Diğer taraftan kentsel dönüşümle birlikte sosyal konut projeleri. Hatırlarsak enflasyon içerisindeki en büyük problemlerden biri barınma, kira ve konut fiyatlarındaki artıştı. Bu da tabii ki sosyal konut projelerinin bir miktar daha önem kazanmasına neden oldu. Burada da iki bin yirmi beş yılı içerisinde seksen bir ilde toplamda yüz yirmi beş bin adet sosyal konut yapılması planlanıyor. Yurt dışı müteahhitliklerde de aynı şekilde iki bin yirmi beşte hız kazanmasını beklediğimiz bir dönem yaşanıyor. Şimdi işin bu tarafı, satışlar tarafı bu şekilde. Maliyetler tarafına geldiğimizde inşaat üretim endeksine baktığımızda da orada da rakamlar bize TÜİK verilerine göre baktığımızda Mart ayında yıllık bazda inşaat üretim endeksinin yüzde on virgül beş artış kaydettiğini gör-, görmekteyiz. Aylık bazda ise yüzde iki buçuk bir azalış var. Burada özellikle önümüzdeki dönemde maliyetler, eğer faizler düşmeye devam ederse önümüzde Haziran ayındaki toplantıda bir faiz indirimi beklememekle birlikte medyan beklenti Temmuz ayında faiz indirimlerinin yeniden başlayabileceği yönünde. Bu özellikle üretim maliyetleri anlamında da e, olumlu etki edebilecek sinyal olarak ön plana çıkak, çıkmakta. Mart'ta bina inşaatı sektörünün tarafında baktığımızda verilere, yani inşaatın alt sektörlerini incelediğimizde Mart ayında özellikle geçen yılın aynı ayına kıyasla bina inşaatı sektöründe yüzde on iki virgül dokuz, bina dışı inşaat tarafında da yüzde beş virgül sekiz ve özel inşaat Maliyetlerinde yüzde altılık bir e, üretim endeksinde yükseliş ön plana çıkmakta. Maliyetler tarafına baktığımızda da yine aynı şekilde Mart ayında bir önceki aya göre yüzde bir virgül elli üç, e, bir önceki yılın aynı ayına göre ise yüzde yirmi üç virgül yirmi üç artış ön plana çıkmış durumda. Tabii konut deyince, fiyat endeksleri deyince diğer önemli konu da faizler, konut kredi faizleri. Burada da konut kredi faizlerinde geçtiğimiz hafta içerisindeki fiyatlardaki dalgalanmalar, özellikle son gelişmeler neticesindeki faiz artışlarıyla birlikte dalgalanmalarla birlikte B D D K verilerine göre baktığımızda konut kredilerinin hacminin yaklaşık beş yüz elli dokuz virgül yirmi altı milyar T L'den beş yüz altmış iki virgül altmış milyar T L'ye çıktığını görüyoruz ve konut kredi hacminde de yaklaşık üç buçuk milyar T L'ye varan bir yükseliş söz konusu. Faizler tarafındaysa en düşük konut kredi faizleri yüzde iki virgül elli dokuzlarla yüzde iki virgül yetmiş dokuzlar arasında dalgalanmakta Ahu.
Teşekkür ediyorum. Güzel bir toparlama oldu. Sağ olasın diyelim. Ee, biraz stüdyoyu toparlamak adına e, Hüseyin Dinçel, bir Dışişleri tarafında bir toplantı var.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok kısaca bir ona dair Hakan Fidan'ın da katıldığı bu Ukrayna-Rusya heyetleri bir arada oldu. Bir hatırlatma yapalım. Ee, konut ve gayrimenkule dair sıcak gelişmelerle bana müsaade ediyorsunuz, konukla ben devam etmeyi tercih ediyorum. Evet, Hüseyin Dinçel, haberimiz hazır değilmiş, devam edebiliriz. Şimdi e, yıllık yüzde elli altı virgül altılık bir artış var. Bu iyi bir artış ama çok da çakılmış rakamlardan dönüyoruz değil mi?
Evet.
iki bin yirmi dört gerçekten de bir nevi sizler açısından kabus bir dönemde diyebiliriz.
Doğru. Evet.
E, bizler açısından da öyleydi tabii ki, konut ihtiyacı çok ciddi oranda birikti. E, faizler bir tık düşseymiş diyoruz herhalde değil mi? Neler olurmuş neler?
Şimdi teşekkür ediyorum. Tabii e, konut sektöründeki bu durgunluk yavaş yavaş yerini iyimser bir havaya doğru bırakıyor. Öyle ümit ediyoruz.
İnşallah.
E, tabii iki bin yirmi dört yılı içerisinde Türkiye'de toplam satılan konut bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin civarında. Ve iki bin yirmi dördün sonundaki faiz indirimiyle birlikte aslında çok iyi bir psikolojik hava oldu. Ve insanlar artık faizler her ay e, düşmeye başlayacak ve e, konut alımı daha rahat olacak diye. E, bu da başladı ve Ocak ayında da biraz önce Tuğba Hanım'ın verdiği veriler gibi e, Ocak ayında yüz on iki bin yüz gibi bir konut satışı gerçekleşmiş.
Bir hareketlenmeye başladılar.
Şubat'ta yüz on iki bin sekiz yüze çıkmış. Mart'ta biraz düşmüş yüz on bin gibi ama Nisan'da bugün açıklanan verilerde yüz on sekiz bin üç yüz elli gibi bir konut satışı var ki İlk dört aya baktığımız zaman, yani Ocak ve Nisan ayına baktığımız zaman iki bin yirmi dördün ilk dört ayına nispetle yüzde yirmi yedi nokta dokuz gibi bir artış var. Bu da iyi bir artış.
Hı hı.
Yani aslında dediğiniz gibi konut kredi oranları düşmeye devam etmiş olsa idi, e, bu birikmiş e, hem talebin hem arzın e, biz konut satışlarına yansıdığını daha fazla görecektik.
Tabii. Tabii iki bin yirmi beş piyasanın oldukça coşkulu olduğu bir dönem olabilirdi.
Ol, olacak.
Nitekim e, ipotekli satışlarda da yüzde yüz elliye varan bir artış var.
Evet.
Yani bu faiz ortamına rağmen bu muazzam bir birikmiş talep olduğunu herhalde gösteriyor, değil mi?
Evet. Geçen senenin ilk dört aya baktığımız zaman geçen senenin ilk dört ayına göre iki bin yirmi beş Ocak-Nisan ayında yüzde doksan dokuz virgül yedi gibi, yani yüzde yüze yakın bir dört ay için söylüyorum, İpotekli satışlarda bir artış var.
Hı hı.
İlk el satışlar da toplam satışların yaklaşık yüzde otuzuna tekabül ediyor. Bu da önemli. Tabii ülkemiz bir deprem ülkesi. İşte yirmi üç Nisan'da İstanbul'da olan bir altı nokta ikilik deprem hemen konut piyasasını hareketlendirdi.
Tabii. Hareketlendirdi mi?
Tabii hemen konut piyasasını hareketlendirdi.
Satışa döndü mü mesela o, o ortam?
Yani kısmen satışa döndü. Bunu biz işte Nisan verilerinde yüz on sekiz bin üç yüz gibi bir konut satışı ki zirve bir satış oldu. Ee, sanırım yirmi üç Nisan'da olmasına rağmen bile konut satışlarının Nisan ayında artmasında kısmen depremin etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Peki bir habere gidelim, müsaade edin.
Tabii ki.
Ee, evet, bu hangi haber arkadaşlar? Ee, ısrarla bana Türk İstatistik Kurumu'nu atıyorsunuz. Ee, Ukrayna Rusya'ya mı gidelim yoksa şeye mi geçelim? Hangisine geçelim? Ben de karışıyorum. Hah, işte bunları söylemek lazım. O zaman bir TÜİK'ten gelen bir inşaat üretim endeksi verisi var. Bir izleyelim bakalım onu, bir dinleyelim bir kez daha. E, üretici hemen çünkü yanı başımızda, bakalım soracağız kendisine.
Eyvallah.
Bu TÜİK verilerini destekleyecek nitelikte bir e, artış mı var?
Eyvallah.
Artış trendinde bir kırılım mı var? Ne var? Dinleyeceğiz. Bir TÜİK'i bir dinliyoruz şu an.
İnşaat Üretim Endeksinde uzun vadede toparlanma sinyalleri geldi. Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayına ilişkin verilerini yayımladı. Endeks Mart'ta yıllık bazda yüzde on nokta beş artış kaydetti. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre bina inşaatı sektöründe ise yüzde on iki nokta dokuz, bina dışı yapıların inşaatında yüzde beş nokta sekiz ve özel inşaat faaliyetlerinde yüzde altı yükseliş gözlemlendi. İnşaat Üretim Endeksi ise Mart'ta aylık yüzde iki nokta beş azaldı. Bir önceki aya göre yüzde üç nokta iki, bina dışı yapıların inşaatında yüzde sıfır nokta beş, özel inşaat faaliyetlerinde yüzde bir nokta iki azalış yaşandı.
Yıllıkta yüzde on buçukluk bir artış var mı yok mu Hüseyin Bey? <laughs> Buyurunuz bakalım, buradan teyit alıyoruz ya da alamıyoruz.
Evet.
Biraz TÜİK verileri biliyorsunuz, tartışıyoruz. İşin enflasyon tarafı hep tartışılıyor.
Evet.
Ee, inşaat tarafında gerçekçi mi rakamlar e, değil mi? Siz ne yaşadınız mesela maliyet?
Tabii e, TÜİK'in yine mesela Nisan ayının açıklanan verilerine ben de baktım. Ee, bir önceki yıla göre, yani iki bin yirmi bir yılını yüz baz puan alınıyor. Buna göre yüzde on iki nokta dokuzluk bir artış var geçen seneye göre. Yani burada tabii e, büyük oranda deprem, e, bir yıllıkta böyle bir artışımız var bizim de.
Siz ne yaşadınız? Baktınız mı son bir yıllık şeyinize? Ee, tamam.
Bizim de bizim aşağı yukarı tutuyor.
Aşağı yukarı budur yani. O zaman düştü bayağı, fena değil.
Evet, fena değil ama ama tabii beklenti çok fazla ve ihtiyaç çok fazla.
Orada bir şey yataylaşma var.
Talep çok fazla ama o talebe ulaşma zorluğu var.
Ha.
Yani Türkiye çok genç bir nüfusa sahip. Ee, sürekli evlilikler artıyor. Maalesef boşanmalar da arttığı için yeni ihtiyacı da artıyor.
Maalesef bir de o var tabii.
İşte deprem ülkesi, de, evet deprem e, ülkesinde yaşıyoruz.
Ev kuruluyor, yeniden ev kuruluyor sonra.
E, işte altı Şubat depreminde on bir ilimiz e, büyük bir felaket yaşamıştı. yirmi üç Nisan'da İstanbul'da yaşadık. Deprem olduğu zaman hemen konuta insanlar yöneliyor. Dolayısıyla özellikle deprem konutlarının, bu on bir ilimizdeki deprem konutlarının çok yoğun bir şekilde yapılıyor olması bu verilerin artmasına da sebep diyor.
Orada bir sakinleşme var mı? Bir teslimatlar yapıldı.
E tabii büyük bir kısmı ya iki yüz bin konuta yakın e, bir konut teslimatı yapıldı ki çok büyük bir başarı.
Değil mi? Büyük olaydır bu. Bir Çin yapar, bir Türkler yapar vallahi.
Yani evet dünyada e, çok az ülkenin yapabileceği bir başarı.
Tabii.
O yüzden e, hem Bayındırlık Bakanlığımızı tabii hem e, tüm yetkililerimizi tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
İki yıl yeni bitti yani. Tabii. Ama bu tabii piyasayı da uçurdu, inşaat maliyet endeksini uçurdu, iş gücü arıyorsunuz, bulamıyorsunuz.
Tabii. Özellikle o biraz e, yavaşladı. Özellikle deprem konutlarında e, ilk başladığı zaman e, tabii binlerce insan, binlerce usta deprem bölgesine akın ettiği için e, İstanbul, Ankara gibi e, şehirlerde e, artık işçilikte çok ciddi sıkıntılar olmaya başladı. Usta bulmakta ve özellikle fiyatlar noktasında çok ciddi sıkıntılar olmaya başlamıştı.
Hı hı.
Ama teslimlerin olmaya başlamasıyla birlikte deprem bölgesinde yavaş yavaş gevşemeye başladı.
Gevşeme, rahatlama geldi. Onu hissediyorsunuz siz.
Tabii tabii kesinlikle. Tüm <laughs> fiyatlar fiyatlar en azından sabitleşmeye başladı.
O aranan vinç operatörleri bulunuyor mu? Fiyatlar orada ne oldu? Onların da rakamları çok yüksek. Heh.
Çünkü e, geçen sene her ay e, fiyat zammak yapmak zorunda kalıyorduk.
Zam yapmak zorunda kaldınız tabii.
O artış trendi azaldı. Bazı kalemlerde geri bile gelmeye başladı.
Tamam.
Bunlar ümit verici şeyler tabii ki.
O zaman bunlar hep bir sorunsal neydi burada? Öngörülebilirlik.
Evet.
Ya bir projeye başlayacaksınız, tamam, cepte bir sermaye para var değil mi? Çok az sayıda da olsa var yani birilerinde o para.
Evet. Olması gerekir tabii başlamak için.
Yapayım satarım düşüncesi var ama bir yandan da kaça başlarım, kaça bitiririm, ne kadara satarım değil mi?
Tabii bir de şöyle bir şöyle bir handikap vardı.
Burada bir ciddi sorun vardı.
Tabii e, Türkiye'deki inşaat sektöründe e, inşaata başlarken satış gibi bir alışkanlık var.
Bu önceki yıllarda avantajdı müteahhitler için. Ama maalesef son üç dört yıldır dezavantaja dönüştü. Çünkü fiyatlar ve maliyetler inanılmaz yükselmeye başladığı için inşaatın başında e, sattığınız bir konutu inşaat daha bitmeden o e, sattığınız e, fiyatın iki üç katına bile mal edemez duruma geliyordunuz.
Tabii, tabii.
E, bu da müteahhitler için öngörülme noktasında çok ciddi bir sıkıntı oluşturuyordu. İnşallah bunlar yavaş yavaş düzene girecek diye düşünüyoruz yani.
Tamam. Ya şu rakamlar bize öngörülebilirliği anlatmaya başladı o zaman.
Evet, evet, evet.
Öngörülebilirlik varsa üretim iştahı da bundan nasibini alır.
Evet, evet.
E, dolayısıyla biraz ona dair genel e, havayı da alalım. Çünkü bir sürü ruhsat da vardı ama ruhsat olmasına rağmen başlamayan işler de vardı, projeler de vardı.
Doğru.
Orada iştah nasıl?
Tabii satış olmayınca müteahhitlerin iştahı yeni bir projeye girme noktasında e, problemli.
Tabii. Nasıl gidiyor satışlar diyelim o zaman?
Dolayısıyla e, satışlar işte bu e, faizlerin düşme trendiyle birlikte daha iyiye doğru gidecek. Yani şu veriler fena değil, fena değil.
Tamam. Fena değil ama tam istediğimiz değil.
Tam istediğimiz şekliyle değil. E, şu anda yüzde üçler civarında konut kredileri. E, bunların yani burada psikolojik sınır biz önceki yıllarda sıfır nokta doksan dokuz olarak hep konuşurduk.
Ya nereden gel, nereden nereye?
Yani sıfır nokta doksan dokuzdan üçler arasında çok büyük bir fark var.
Çok büyük fark var.
Dolayısıyla oraya doğru, tabii bu sadece Türkiye ile ilgili bir sorun değil. Yani dünyada olan ciddi bir ekonomik kriz var. Mesela biz Almanya'ya çok sık gidip gelip iş yapmaya çalışıyoruz. Almanya'da inşaat piyasası Türkiye'ye göre çok daha kötü bir noktada.
Ciddi mi ya?
Tabii. Yani dolayısıyla biz var, ciddi var.
Her yerde bir konut bulma sorunu var. İspanya'da ayaklanıyor insanlar, yollarda protesto ediyorlar.
Evet.
Hatta konut konutlar hackleniyor filan, değil mi?
Evet. Evet.
Ya tuhaf bir şekilde bir düğmeye basılmış gibi e, dünyanın pek çok ülkesinde şu an konuta ulaşımda sıkıntı ve konut fiyatlarında enflasyonun üzerinde bir artış var.
Konut insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi yani.
Hem de barınma ihtiyacı tabii, ha, anayasal hak.
Barınma ihtiyacı. Ve özellikle Türkiye'de son dönemlerde e, bir e, evdeki e, gelire göre harcamanın büyük bir kısmı konuta gidiyor. Yani asgari ücretin şu an çok çok üzerinde İstanbul'daki konut kira fiyatları. Dolayısıyla bir evde birkaç kişinin çalışması lazım ki e, geçimini sağlasın o aile.
Tabii. O nasıl çocuk, nasıl okul parası mı ödenecek, e, kira parası mı ödenecek, ev sahibi mi olacak?
Dolayısıyla evet.
Ne yapmalı hükümet? Ne bekliyorsunuz Ankara'da?
Şöyle hanım, şöyle, şöyle söyleyeyim.
Sizin projelere geçeceğim buradan da.
Şimdi konut fiyatını belirleyen birkaç faktör var. Bunun yüzde ellisi arsadan geliyor. İstanbul için söylüyorum.
Şu an.
Evet, ortalama yüzde ellisi arsadan geliyor.
Ne olmalı bu?
Onun dışında, şimdi arsayı bir kenara koyalım, onu konuşalım.
Tamam.
Ama onun dışında işte malzeme var, işçilik var, müteahhitin karı var, genel giderleri var filan.
Şimdi biz e, arsa kısmını çözebilirsek aslında konut fiyatının yarısını çözmüş oluyoruz. Bu da çok ciddi bir rakam, yüzde elli.
Evet.
İstanbul'da maalesef özel sektörde e, arsa bulmayla ilgili çok ciddi bir sıkıntı var. Arsa kamunun elinde, devletin elinde.
Devlette arsa çok aslında, değil mi?
Devlette arsa çok aslında ve e, şöyle bir çözüm olursa konut fiyatlarında da konut üretiminde de çok ciddi bir e, çözümün olacağını düşünüyorum. Devlet elindeki arazileri özel sektörle birlikte ortak planlayarak ve özel sektör eliyle fiyatların da yine beraberce belirlenebileceği, e, devlet şunu yapabilir. yüzde ellilik oranı ben yüzde ona çekiyorum ama fiyatlar şu mertebede olması gerekir diye özel sektörle birlikte bir çalışma yapabilir. Biz bunu daha önce yaptık.
Hmm.
Ee, Çerkezköy'de bir şeyde bir bölgede yaptık.
Burada e, hazine arazisi satılıyor müteahhite.
Evet.
Doğru mu anlıyorum sizin önerdiğiniz bu şeyde?
Satı, sat, satılmaktan ziyade hazine arazileri sembolik bir oranda müteahhitlere sembolik bir oranla yüzde on gibi bir e, sembolik oranla maliyeti tutturacak şekli, ama burada tabii yani müteahhiti müteahhite bu işi hani tabiri caizse peşker çek, çekme değil ama fiyatın da beraberce belirlenebileceği, yani devletin ve müteahhitin beraberce fiyatı belirleyebileceği bir yöntemle konut fiyatlarının aşağı çekilmesi, konut üretiminin, çünkü şu an yer bulamıyoruz biz.
Yüzde on gibi, tamam. Maliyet tutturacak şekilde içeride. Tabii tabii. Evet. Tabii.
İstanbul'da nitelikli konut yapabilecek yer yok.
Peki bu hep konuşuluyor da neden adım atılamıyor mesela? Şimdi burada bir hani barınma krizinden tırnak içerisinde değil mi bahsedecek bir noktaya doğru gelmişken bile devlet bu konuda e, biraz şey davrandı, ataletli davrandı, yani ağırdan aldı.
Evet. Evet.
E, ve biriktikçe de birikiyor aslında bir yandan şurası.
Bir örnek verebilir miyim? Evet. Biz Trakya tarafında, Çerkezköy tarafında bir iş yaparken o bölgede sanayi bölgesi olan bir belediye başkanı bize geldi. Dedi ki ya benim bölgemde sanayi var, organize sanayi var ama konut ihtiyacı var.
Hı hı.
Biz bu konut ihtiyacını çözmek için şöyle bir formül geliştirdik belediye olarak. Bunu da sizle birlikte yapmak istiyoruz. Biz arsamızı size yüzde onla kat karşılığı verelim. Sembolik bir rakam.
Evet.
Ama iki artı bir, üç artı bir konut fiyatlarını da şunun üzerine satmayacaksınız. Tabii o zaman şimdiki gibi enflasyon olmadığı için konutta maliyeti öngörebiliyorduk.
Hmm.
Şimdi farklı çözümler yapılabilir.
Tabii.
Ve biz orada iki yüz konut yaptık. yüzde onla arsayı devlet, belediye bize verdi. Ve biz belediyenin tespit ettiği iki artı bir için işte belli miktar, üç artı bir için belli miktarın üzerinde satmadan hem biz para kazandık, hem belediye arsasını değerlendirdi, hem de sanayi bölgesinde çok ciddi bir konut ihtiyacı karşılanmış oldu.
Evet. Tabii.
Bu model aslında birçok yerde yapılabilir.
Elbette.
Yani TOKİ eliyle yapılabilir, emlak konut eliyle yapılabilir ve bu yaygınlaşırsa hem devlet elindeki arazileri değerlendirmiş olur, hem de vatandaşımız hem uygun fiyata e, konut elde etmiş olur.
Tabii.
Hem de konut sorununa ciddi bir çözüm olur diye düşünüyorum.
Ankara'ya söylediğinizi düşünüyorum bunu.
Evet, evet.
Hani burada bir kez daha dile getiriyorsunuz. Bunu tabii sanayi tarafında yapmak daha da belki e, değerli. Çünkü e, zaten sanayicinin en büyük sıkıntısı e, çalışanlara ulaşabilmek.
Evet. Doğru.
Yani çalışana belki bir paket sistem de sunulmuş oluyor.
Sanayi bölgelerine yakın bölgelerde tabii ki.
Değil mi? Yani işte al burası iş, şurada yaşayacaksın, yeni bir konut, depreme dayanıklı e, işte filan diye bir paket içerisinde aslında bir imkan sağlamış oluyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bu da belki de sanayicinin çalışan bulma, işçi bulma sorunu da çözecek bir durumdur diye düşünüyorum.
Doğru.
Sizin Akyapı olarak pek çok iş yapıyorsunuz Hüseyin Dinçel ama işte en çok bu işi yapıyorsunuz siz zaten. Sanayi kuruluşları yapıyorsunuz.
Doğru.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Yani ülkemizin kalkınması için sanayiye ihtiyaç var. Üretim yerlerine ihtiyaç var. E, bu sene açıklanan Türkiye büyümesinde yüzde üç nokta iki Türkiye büyüdü ve e, bu üç nokta ikinin içerisinde inşaat sektörü yüzde dokuz, dokuz buçuk gibi çok ciddi bir rakam. Bu ne demek? Bu şu demek aslında. Yani biz eğer sanayiye yönelik, imalata yönelik insanların imalat yapacağı yerleri, üretimhaneleri artırırsak ülkemiz hem ihracat yapar, hem istihdamı artırır, hem de ülkemize çok büyük bir katma değer oluşturmuş olur. Bu amaçla biz uzun yıllardır ticarethane konsepti, ismi ticarethane, sanayi binaları yapıyoruz. Bu sanayi binalarının özelliği ne? Bir, sanayi bölgelerinde, e, ulaşımı çok rahat ve kolay olan bölgelerde. İki, mevcut sanayi siteleri, organize sanayi siteleri tabii bundan kırk yıl, elli yıl öncenin ihtiyacına göre yapılmış ve o zamanın teknolojisine göre yapılmış ve bugünün ihtiyacına cevap vermeyen, depremle ilgili çok ciddi sıkıntıları olan sanayi bölgeleri.
Hı hı.
Yeni yaptığımız bizim ticarethaneler depreme dayanıklı ve dumanı olmayan ve kimyasal atığı olmayan her sektöre hitap eden, her sektöre hitap eden, ona göre kat yüksekliği, kolon araları, taşıma kapasitesi ve sosyal ihtiyaçlarının tamamının her sektöre göre dizayn edildiği sanayi binaları.
Hmm.
Bunlar aynı zamanda yeşil binalar. Yani şimdi yeşil binaların avantajı ne? Ee, özellikle Avrupa Birliği ülkelerine ihracat yapan üreticilerin yeşil bina sertifikalı, yeşil bina sertifikalı binalarda üretim yaptığı zaman bir takım <clears throat> ver, vergi avantajları, K D V avantajları gibi avantajları var.
Olmazsa olmazı. Tabii.
Dolayısıyla bizim ticarethane projelerimizin tamamında yeşil bina sertifikamız var. Ee, ve aynı zamanda hem üretim yapılan yerler ama mesela en son çıktığımız ticarethane Dudullu projemizde beş yüz elli beş tane bağımsız bölüm var. Yani sekiz binin üzerinde insanın istihdam edileceği bir binadan bahsediyoruz.
Şimdi böyle olduğu zaman bu sadece imalattan ziyade burada bir yaşam alanı oluşturmanız gerekir.
Hı hı.
Biz ticarethane dinamik diye e, binanın içerisinde sosyal alanların olduğu, insanların sosyal ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik işte spor salonları, toplantı salonları, yeme içme alanları gibi e, spor salon, e, sosyal ihtiyaçlarına yönelik alanlar oluşturduk. Aynı zamanda dina, e, ticarethane çarşı diye e, alışverişe yönelik bir birim oluşturduk.
Hı hı.
Bunlardan şu an Dudullu'da e, altmış dokuz dönüm net arazi içerisinde, sanayi arazi içerisinde üç yüz on bin metrekarelik bir ticarethane Dudullu projemiz var.
Evet.
Ee, Başakşehir'de ticarethane Başakşehir projemiz var. Hadımköy'de ticarethane Hadımköy projemiz var. Bütün bu saydığımız e, projeler ülkemizin istihdamı için, e, ihracatı için, üretimi için çok ciddi katma değer üreten yerler.
Çok değerli. Ee, yeni dünya düzeni içerisinde çalışan memnuniyeti de önemli ya.
Evet, evet.
Çalıştırdığımız insanların memnuniyeti, memnuniyeti de çok önemli.
Tabii ki.
Eskiden değildi bu, bu kadar değil mi?
Evet, bu kadar değildi.
Ee, dolayısıyla e, ticarethaneye getirdiğiniz yeni konsept için de tebrik ediyorum sizi.
Evet.
O da bir yandan çünkü motivasyonu artıracak bir faktör. Hüseyin Dinçel, bir kez daha ağırlayayım sizi. E, doyamadık yani.
Peki, çok memnun oluruz. Çok memnunum.
E, hatta şu yeni konsepti daha da burada anlatın. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınıza.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, buradan kısa bir reklam arasına gidiyoruz değerli izleyenler. Reklamların ardından K P M G ile devam ediyor olacağız rapor programımızla.